Why do y'all treat me like I'm not equal? Like
Evet dostum, 6. bölüme hoş geldin. Sadece bir saniyeni ayırıp kanala abone olmayı unutma lütfen. Güzel. Şu altarı verme verme. Çok iyi be. Öldürdük herhalde. Aynen. Çok iyi. Süper. Gel buraya kardeşim. Ya çok hasarlarım inanılmaz. Hasarlarım inanılmaz arttı. <laughs> Ya şu kılıç süper bir şey ya. Ya aynen. Aleykümselam, evet. Bu arkadaş da hatırlayan var mı bilmiyorum. Dün ağaç kesiyorduk. O kırmızı ağaçları kesiyordu. Ancient mi ne? Ben pardon, o Trent kesiyordu, ben Ancient. Abi inanılmaz çok vuruyorum ya, anlatamam. Baba sayfa atıyor. Baba neler yapıyorsun be Orguna kardeşim be. <laughs> Ya biz bu oyunu oynuyoruz ya. Gelir misin buraya? Kafana vuracağım da hocam. Nice. Çok iyi. Uf, tam toparladık toparladık toparladık. Hala riskli. Şivets ölme kardeşim. Geldim bak, ölme geldim. Geldim abi. Uf, yere vurmaya öldü. Nice. Bu arada Disleksi kardeşime de çok teşekkür ederim. Valla bir kere bile yalnız bırakmadı bizi. Eline sağlık. <laughs> Arkadaşlar bu su 2-300'den aldık. Hemen seriden <clears throat> itemimizi artı 3'e geçirelim. İkişer üçer şey almış. VB almış. Allah Allah. Neyse 3 yaptık. Yarın 4 yapacağız inşallah. Öyle öyle gideceğiz. Bari bunu yakmayalım da.
Evet arkadaşlar, JR'ye girecektim. 6.5'tan bayağı mana okuttum bu arada ya. Kaç tane sattım? Yani 1000-1600 tane falan satmışımdır abartısız. Oradan gene 2.5-3M falan karımız oluyor. Yani her 1000 tane de 1.5M karım oluyor arkadaşlar. Hatta 3M'den fazla kar yapmışız. Güzel bir tane yeşil kutu parası. Efor var mı? Efor 0. Paramındaki adamdan alıyorum. Burada geliyorum satıyorum. Yani bu şekilde JR'lerde satabilirim. Çok da seri gitti. Hatta hala müşteri var ama adama veremedim. Çünkü bendeki bitecek. Bu sefer JR'ye falan gireceğim. Biraz daha fazla almam lazım ama coin olarak az olduğum için aslında 10.000 10.000 yapabilirim. Mesela 10.000 tane stoklayıp JR'lerde yavaş yavaş eritebilirim. Bakalım ona da bir çözüm bulacağız. Şimdi dostlar şöyle bir şey yapma kararı aldım. Çok saçma. Belki bazılarınız diyecek ki ya ne gerek vardı kardeşim. Ama ben bunu yapma kararı aldım. Şimdi şöyle, YouTube'da daha çok etkileşim ve insanların daha çok görmesini sağlamak adına bir adet klan kuracağım. Klanda YouTube kanalımın adı yazacak. Ha, buradaki şimdi klan 10M açılıyor. Buradaki 10M nereden gelecek derseniz bunu cepten ödeyeceğim. Sonuçta klanın bana herhangi bir avantajı yok, bir şeysi yok. Sadece kanalım için yapılacak bir şey. Bu da ta ki ne zamana kadar dostlar biliyor musunuz? Normal insan gibi, adam gibi bir klan bulana kadar böyle maksat etkileşim için bir adet klan kuruyorum. Bilginiz olsun. Hemen şöyle geçeyim. YouTube Orguna. Hayırlı olsun. Bir pazar kurdum. Ortalama fiyat yazdık. Bakalım inşallah gider. Gitmezse de sıkıntı biraz olabilir. Evet, çünkü hiç paramız kalmadı. İşte son paramızda da yine mana potu aldık. JR'lerde çok hızlı satabiliyoruz bu arada. Yani oradan 3-5M gelecek diye şu an parayı sıfırladık. Bakalım. Ya her türlü zaten manaları her JR vakti satıyoruz. Oradan yana bir şüphe yok. Şu kutuları da biraz eritelim. En kötü yeşilleri eritelim. Çünkü 14 tane yeşilimiz birikti. Yeşilleri de erittiğimizde bir gelir sağlarız. O ara yine ekse başlayacağız artık. Yani 78-79 olmamız lazım. Bakalım. Yeni içerikler gelecektir zaten. Evet dostlar, şimdi 70 quest'i yakma vakti geldi. Hemen şöyle şu EP'lerimizi önden önden gönderelim. Alt üstü artı 4'e basıyorum. Sen şimdi diyeceksin ki olan artı 4'e de yani bu şeyde yapma be kardeşim diyeceksin ama benim için önemli dostlar. Benim için önemli olduğu için zaten yanacak ama inşallah yanmaz tabii. Her zaman pozitif, pozitif, pozitif.
İkinci slot ya. Çok inandım. Güzel. Tamam, şimdi iki tane artı 6 var. Şöyle yazalım. Mirage Dagger. He, 4M'miş ya. 4 4 8M. Peki 7'si ne kadar bunun? 11M. Yani sıfırla da çıkabiliriz. Orta slot beni götürecek, inanıyorum. Güzel. Güzel. Tekte bastık 7. Aslında 7-6 kalabilir ya. Şunu adama verirdik. <laughs> Şunu adama verirdik arkadaşlar. Bu bizde kalırdı aslında. Ne yapsak ya? Basalım. Basalım. <clears throat> Tamam, şöyle bir dolanalım o zaman. Bir totem abi. Artı 6'yı adama verip bununla mı devam etseydik? Neyse, tamam. Şimdi bunda inandık. Şöyle bir bakıyorum. Ya şunda çok pozitif bir enerji alıyorum ya şu slotta. Evet, bunda çok pozitif enerji alıyorum. İnanılmaz alıyorum ya. Basacağım direkt. Yanarsa quest açacağım. Yandı. Bunu da almıyordum. Biz be orta slottan devam edelim dostlar. Bu yanarsa çok üzülürüm, inanın. Ananı ki. Ya o kadar şanssızım ki ya başkalarını izliyorum, tak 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 artı 7'ye basıyor ya. Abi altı üstü bak, altı üstü ya, altı üstü artı 4'e bastım ya, artı 4'e ya. Bu kadar yani, ne diyeyim ki? Ya inanılmaz. Evet dostlar, güzel bir PK olması dileğiyle.
Evet, güzel bir PK oldu. Murat kardeşim iyi taşıdı bu arada 7 kişiyi. Eline sağlık diyorum. Red Gem'imizi aldık. İlk Red Gem bu arada Silver Gem'den 400K daha ucuz. Selamlar dostlar. Şimdi şöyle bir upgrade deneyeceğiz. Hemen göstereyim. Artı 6 shell deneyeceğiz. Artı 4'e kadar yaklaşık bir 10 tane falan artı 1 shell'imiz vardı. Bunlardan sadece 3 tanesi artı 4'e küçük kağıtta geçti. Şimdi 6 tane ya da 5 ya da aynen 5 tane alayım ya. Çok fazla şey olmasın. Şimdi 5 tane aldık. Ne kadar gitti? 12M gitti. Şunlardan bir tanesi artı 6 olursa 22-23M bandında falan. Bilginiz olsun. Hayır, ortayı high class'ta saklayacağım. Orta high class'ta. Ah, bu da artı 7 oldu ya. Roj daha pahalı. Bir tane kırmızı var, o bizim olmasın. Güzel, nice. Nice. Şimdi bir tane daha acaba nerede olabilir ya? Şu an bir böyle bir gözümü kapattım, çakram nerede diye bakıyorum. Çakram nerede? Ya inanın şu slotta ya. Ya ben öyle hissettim.
Geçti mi? Nice. Çok iyi ya. İnanılmaz güzel bir upgrade geçirdik ya. Allah Allah. <laughs> Güzel. 20-20. 40 buradan geldi. 3, 6, 9, 1.5'da 10.5'da buradan. Yani güzel. Güzel. 50.5 M para geldi. 12.5 M harcamamız var. İşte kağıdıyla beraber 13-14 M desek. Güzel. İnanılmaz güzel geçti ya upgrade. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Yalan olmasın. Güzel. Çok mutluyum. Güzel. Satacak bir dünya şeyimiz var. Bir yandan da X dedim dostlar. 78 level olduk. Tabii ki hızlı hızlı level atlamaya çalışıyorum ama yani Gold Prey ile biraz zorlanıyoruz. Haliyle 70-70'te olmadığımız için çok fazla parti alan olmuyor. Ama tabii ki elimizden geleni yapıyoruz. Yani seri güzel gitsin diye. Bu arada GB'ler düştü. Ben Trina'yı 46'dan falan satmıştım. Muhtemelen Trina şu an yani ne yazık ki bir 30-40 M artmıştır. Yani 70-80 M'e kadar gitmiştir. Ah keşke işte bilemezdim abi. PK'ya kaldık. Scream 7. Üf, çok zorlu bir PK ya. Umarım kazanırız. Yani çok güzel asaslarımız var. 2-3 tane asasımız var. Adam düşmüyor. Ben anlayamadım ya.
5 kişi DC geldi. Koş direkt bunu patlat. DB'li Malis'te. Birliği patlat direkt. Hadi baba. Panzeri Hulk'u düşür. Torlu kafası. Siz gelene kadar adam 10 kere kür geldi. Attım bir daha DB'sini koş. Bırakma, gel kafamdaki okçuyu al şimdi.
Başka?
Gel kafama. Malisli kes. Hemen önüne tor uzattım. Hemen içime gelene gel. İçime gelene Apox var bak. Birli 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 birli. Abi 5 kişi geldi DC. Ötekiler gelmeyecek mi? Bak direkt Warrior'u düşür. Gerisi kolay zaten. O Warrior tekte DB Malis'e düşer kür gelene kadar.
Oo, Warrior okçusu geldi, kötü oldu. Çünkü
Ona bir
Öldü.
okçuları düşürebilmek varken.
dümenden şey attım. DB attım. Dur atla şeyini. Koş şimdi. DB. Koş koş koş. Birliğe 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 birliğe. Bırakma Hulk'u. Hulk'u Hulk'u Hulk'u. Tor verdim bir daha kafasına. Kafası torlu. Bırakma onu. Bak des içinde Malis'i bir daha. Dön şimdi şeyine. Parti başkanına birliğe. Birliğe dön. Birliğe birliğe. Kafasına tor atacağım.
Öldü.
Hemen dön şimdi içine. Hulk'u Hulk'u kes. Hulk'u kes. Sonra ufalmışa dönersin. Aldım bir on.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Kill'leri ben alıyorum dostlar.
Kanka bana bir un da atar mısın DB'ne?
<laughs> Abi 83 eko olsam hali düşünebiliyor musunuz?
Buradaysa. Eyvallah.
<laughs>
Bir sap verdim gelişine.
Güzel Scream 7.
Kanka koş, Dollu'yu direkt patlat. Birli sağında kür alıyor. DB kür üstü Malis. Kür üstü Malis. Hemen içindeki hassas. Bak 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 bak. Koş Dollu'ya koş. Bırak arkayı bırak. Gel Dollu'yu kes direkt.
Bırak, bırakma, bırakma, bırakma. Malisi, Malisi, Malisi. Bırakma kankam. Bırakma. Hemen tor verdim. Okçuyu kes. Ezikleri kes. Kill alalım. Boş ver. Sağa sola gitsin onlar. Arox Malis.
Bence de ezikleri kes.
Warrior benim peşimde şu an kanka. Köpek gibi koşuyor. Devam et. Rahat oyna.
Tamam. Arox Malis. DB Malis kes.
4-4.
Magesini kes. Magesini kal aldı bak bir yere. Yukarıya mı aldı?
Hı hı. Geldiler tekrar hızlı bir şekilde.
Kanka gelişini ona bir sap verdim. Hemen direkt price'ını düşür DB'li. Torlu kafası. Bırakma onu. Kes. Hemen dön şimdi içindeki ötekine. Birli bak küre duruyor. Küre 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 ölsün. Koş mage'ine.
Öldü.
Mage'ine koş. Arkada bak, arkada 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 arkada.
Bir attım kafamıza geldi.
Aa, çekmeseydin keşke be.
Evet.
Koş,
Vallahi
Affedersin kafamıza gelmişti.
toru uzattım oraya. Torlu orası.
Öldü.
Hemen hemen price price Malis.
oğlum.
Warrior bende. Ters alırsın belki.
Malis de o içinde. Hemen düşen öbür price'a dön sonra. DB.
Ters al beni. Bir 10 kart aldım.
Kürünü al. Bastım tor kafasına. Alacağım onu. Ölmeyeceksin, korkma. Çıkma. Tap bastım ona. Warrior'a. Bir on çevir kankam. Hemen hemen Arox var içinde bak gördün mü? DB Malis tek yer. Tek yer, tek yer, tek yer, tek yer, tek yer. Bir tane daha vur, ölecek. Dön şimdi Hulk torlu. Kes onu da. Sonra okçuya dön. İçinde birli.
Abi.
Çok güzel.
<laughs> Oğlum çok keyifli lan.
Koş Jet abi, Malisli o da.
Kaçtı kanka.
Dostlar çok güzel bir PK keyfi yaşadık. Zaten PK'nın güzel yerlerine koymuşumdur. Hiç ölmedim. Çok keyifliydi. İnanılmaz keyif aldım bir PK'dan. Şimdi öyle bosslara gideceğim. Bakalım kayda tutulur bir şey olursa onları da gösteririm. Evet arkadaşlar, şöyle sağ altta göstereyim. Bir tane Weapon Breaker aldık. Bu arada kaç gün sonra biliyor musunuz? Yaklaşık 26 gündür Drake'e giriyorum. 26 gündür. Tamam, bunun 18 günü, hatta bakayım. Aynen 18 günü Premiumsuz. Evet, katılıyorum. Ama arkadaşlar yani 8 günde de bir tane atabilirdi mesela Gold Prey ile, ki Premiumsuz da bir tane atabiliriz diye düşünüyorum. Ya inanılmaz. İlk VB'mizi aldık arkadaşlar. Yani bir ay bitiyor. Bir ayın sonunda işte son günlere doğru aldık. Vallahi son B şeydi bu arada. Son Draki'ydi bu arada. Abi şimdi ben bu VB'yi satsam satılmaz. Bassam basılmaz yani, çünkü büyük emek. <laughs> Büyük emek arkadaşlar ya, anlatamam ya, canım çıktı. Bir de bu şu an levelimiz kötü olduğu için 70-70 dedi, inanın çok zor kesiliyor. Ya 10 dakika 11 dakikada falan bitiriyorum buraya kadar. Ne yapacağım bu VB bunu asıp çıktısını alıp odama falan asmam lazım herhalde. Bilmiyorum ne yapacağım. Ona bir karar vermem gerekiyor. Buraya kadar izlediysen çok teşekkür ediyorum dost. Lütfen seri hakkında bana verebileceğin tavsiye ve eleştirileri yazmaktan çekinme. Bu benim ve serinin gelişimi için çok önemli. Ayrıca lütfen beğen butonuna bas.